Hava gerçekten çok güzel. Böyle çok hafif bir esinti var. Böyle bahar havası gibi. <laughs> Selam. <laughs> Ve Çağdaş'la buluştuk.
Evet. Bugün bekleyiz. Bakalım.
Evet, ne yapacağız? Alışveriş yapacağız.
Evet. En son trendler.
<laughs> Onların ellerine de çok güvendiğim için böyle
Aynen. Onu kesersin ama.
<laughs> Tamam.
Frost yapıda oldukları için bunlar çok fazla şey yapmaz. Böyle güzel dokuları vardır. Işıltı sadece şeyde alırsın o ışıltıyı. Flash'ta falan alabilirsin. Bak bunun rengini gör şimdi sen.
Anladım ya. Mesela bunu aldım ya ben de, aa, bu çok güzelmiş kar.
Ölürsün yani. Bak şu çok güzel bir ton mesela.
Değil mi?
Vizon rengi gibi kahve.
Evet, çok güzel.
Bazı ürünler mesela mat serileri çok fazla şey vermez, renk vermez. Oturtarak mesela yoğunluğunu bulabilirsin ama böyle frost yapıda işte cookering gibi mesela yapılarda olanlar pearl'lerde mesela direkt yoğun sürdüğün zaman hemen rengi alırsın.
Hı? E, bu, bu zaten ateş ediyor. Uluslararası çalışıyor artık.
Bak.
Uğraşıyoruz.
Sen bunlardan aynısını söyledin.
Amber Light aldın.
Bunu aldım. Bu var bende.
Blue Secret. Çok güzel. Mesela highlighter olarak ikisi favorim.
Böyle biraz da
Bir tanesi nylon, bir tanesi rice paper.
naylon bende var.
Rice paper var mı? Yoksa al.
Aa, yok. Rice paper'ı mı alayım?
Ben bunu yazdım sana doğal yara makyajı.
Ben
<laughs> Bence bu güzel.
hep güzel tarafından bak.
Bence de güzel.
Bak mesela parlament mavisi güzel.
Tamam. Hangi bizimki daha güzel? <laughs> Ben de yalnız alt tonda başka gölge rengim var şu an parmağımda.
Tabii ki Çağdaş.
Çok güzel ama gerçekten çok güzel ama bu da çok güzel.
<laughs>
Wow. <laughs> Oldu.
Buna mermaid yap.
Şuradaki aydınlatıcıyı çok beğendim. Buradaki gerçekten ışıltısı çok güzel. O yüzden bu taraftakini alacağız. Buradaki biraz daha ışıltılı, çok fazla simli geldi bana. Bu çok güzel.
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bunlar inanılmaz güzel yani.
Ya şey değil mi bu? Ee, hani yeni çıkan mat, mat serisi.
Aynen. Yeni çıkan ses mat duruyor ha. Mesela dudağında var Larisa'nın şu an kırmızı.
Ben bundan alalım diyorum. Böyle nude tonlarda olabilir ki.
Ne kadar Larissa bu ürünler?
Hangileri? altmış dokuz.
altmış dokuz.
altmış dokuz lira.
Ama şey bir renk mi?
Mesela ben onu çok beğendim, bir de şunu.
Sizin kırmızı mı?
Aha, kırmızı.
Bak böyle duruyor.
Hangisi? Şu mu şu mu? Şu değil mi? Ama yemek
<laughs> Ona rağmen kaldı ama.
Hangisi bu mu yoksa?
Bu arada şöyle gözlerine yakın zoom yapacağım ben.
<laughs> Nasıl güzel duruyor.
<laughs> Çok güzel ya gözleri.
Aynen.
Bunu bu. Deneyeyim mi sence bunu bir şeyde?
Şu.
Bu testerları mı bunlar acaba?
Dudağına. Tesla aynen. Gel öyle.
Yani bunu uygulayalım. Söyle.
Hijyen kurallarına da uyuyoruz aynı zamanda.
Evet. Önce ne yaptın?
Önce kapağını açtım.
<laughs>
Sonra tek kullanımlık aplikatörle birlikte.
Bu arada Çağdaş çok iyi bir profesyonel. Çok iyi bir profesyonel.
Abi yarım saat sürersen
<laughs> Çok saçma.
Tamam bırak bırak
sür.
Bu arada Çağdaş profesyonel ve benim çok beğendiğim bir make-up artisti.
boş bir şey deme.
Onunla birlikte de belki kanalda bir makyaj yaparız diye düşünüyorum. Yapar mıyız?
Yaparız.
Yaparız. Eğer öyle bir şey istiyorsanız aşağı yorum olarak bırakırsanız böyle bir şey yaparız belki.
İlerleyen dönemlerde.
Evet şimdi.
Çok iyi ya.
Ben bayıldım. Gelinlere patlatırım. iki bin on altı gelinleri.
Ben de ben de.
Rengin güzelliği.
<laughs> Ben de iki bin on altı geliniyim.
Tam Show T V uçan kuş adam.
Ben de iki bin on altı gelini olacağım.
İzlemeye devam ediyorum.
Ka kaş yapıyorsun bak mesela. Alacaksın son şeyleri.
Birleştir.
O gözün altına bir çekeceksin onu böyle.
O orta.
Ortaya çekeceksin ki.
Tamam, o zaman bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bu bende yok. Bu benim eksiğim.
Bunun yerine şunu da verebilirim bak mesela şunu.
Ne? Hadi oyna.
Hep beraber.
<laughs> O ne?
<laughs>
Mat olarak bu güzel bir şey de parlak mı olsa? Hani daha doğal duruyor ya. Krem yani. Bu mu? Bu ışıltılı mı?
Parlağı doğal yap. Canı şimdi parlak almak istediği zaman cümleyi ona göre kuruyorsun.
Hayır hayır. Şey ya.
Yanaklarda ışıltı hala anlamadım.
Adı krema, krem krem bu değil. Krem olarak pembe.
Aa,
Süreyim mi hemen?
Tamam, büyük olur.
Boyadın beni. Hangisi krem mi istiyorsun? Krem için bir yana kayalım. Bak senin alacağın renkler burada. Ben sana bırakıyorum. İşte tercih. Mat istiyorsan bunları Flare Power'ı alman lazım.
Şuna ne yazıyor?
Şeftali'de favorim budur. Çağdaş Uluçay'ın favorisi.
<laughs> Tamam o zaman.
Çek abi.
Bu ikisi bence.
Evet.
Bunlar yani. Ama orada renkleri tam belli olmuyor. Sarımsı çıkıyor. Ben bunları daha sonra daha belirgin bir şekilde gösteririm.
Evet.
Tamam.
<laughs>
Tamam. Senin de yüzün pembe olmuş. Yüzü pembe olanlar çok.
Hepimizi boyadı ya. Aa, boyadı bizi.
Alalım o lacivert <laughs> farla yıkılsın.
Gotik makyaj için inanılmaz.
Mesela benim kıyafetime çok güzel mesela bir tane.
<laughs>
Yanağındaki allıkla da.
Velvet Teddy. Ha, şunu mu sevdin?
O çok iyidir aynen. Çok güzel bir renk. Doğal bir renk.
Bu nasıl bir ton?
Çok doğal bir ton. Böyle o kadar yoğun sürdüğünü sayma. Alt dudağın rengiyle beraber güzel bir renk.
Buna ne diyorsun?
Ama işte tutmuyor yani. Sürdüğünde farklı. Okey mi bunlar?
Ha, buna ne diyorsun? Onlar okey. Buna ne diyorsun?
Tamam değil mi? Gelebilirsin. Çok sağ ol.
Ben de öpeceğim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok mutlu oldum. Ben de çok güzel gördüm. Alışverişimizi bitirdik. Şimdi bir yerde oturmaya gideceğiz. Şimdi ben Çağdaş'ı bekliyorum. <laughs> Sen de kendine bir şeyler aldın.
Aynen.
Çağdaş da benimle birlikte dayanamadı, kendine bir şeyler aldı.
Buradan gençler.
Gözüm doysun. Nereden gidiyoruz? Şimdi yemeğe gideceğiz.
Nereden? Evet.
Yemeğe ya da öyle bir şey. Çok yakışıklı çıkıyorsun yalnız.
Yok ya, ne yakışıklısı ya sen de.
Vallahi bak.
Allah aşkına.
İmaj falan, sakallar, o biçim.